Hepinize yeni bir undawn Mobile bölümünden merhaba dostlar. Biliyorsunuz ki undawn Mobile'e çıktı ve ben de bunu bir açıkçası denemek istedim. Bugün sizinle birlikte bir undawn Mobile oynayacağız. Bakalım oyun nasıl bir şey. Hep birlikte göreceğiz. Oyunu Tencent çıkarttı. Yani P U B G Mobile'in yapımcısı. İkisi de aslında aynı şey diyebiliriz. Sadece adları değişik. Biri P U B G Mobile, biri undawn. Ama tabii ki de Undawn'da zombiler vesaire de var. Bakalım birlikte deneyip ne olacak göreceğiz. Hatta burada banyo falan da var. Ben bir banyo yapayım da. Oğlum harbi <laughs> banyo yapıyorum. Ne? Bu arada siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Yani işte şu iyi olmuş, bu kötü olmuş vesaire dediğiniz şeyler varsa bir öncelikle yorumlara yazabilirsiniz. Hani sizlerden de oyun hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Ve en büyük soru şu. Acaba undawn Mobile P U B G Mobile'i geçebilir mi? Hani hep bir oyun çıktı mı şey oluyor ya. P U B G Mobile mi daha iyi, bu mu daha iyi falan vesaire gibi bir soru oluyor ya. Ben de bunu size sormak istiyorum ve oyunu denediniz mi? Eğer denemediyseniz şu an indirip deneyebilirsiniz. Play Store ve App Store'a şu anda çıktı. Şimdi bu oyunda ne yapacağız? Ee, bizim Michael'la bir konuşmamız gerekiyormuş. Doktorun talebi. Bu ihtiyacın olacak. Bakalım bulabilecek miyim?
Oh, uh, geez, I really am getting old.
Gerçekten yaşıyorum. Eski.
My memory isn't what it used to be. Once you register, you'll be able to check every single thing about your physical condition.
Ya doktor bir şeyler anlatıyor.
In many cases, it should be on the coffee table in the living room.
İyi fikir. Gidip hemen bakacağım. Gidip bakalım abi. Oturma odası da sehpanın üzerinde. Hmm, oturma odası da sehpanın üzerinde abi. O zaman oturma odası hangisi oluyor? Şu mu oluyor mantıken? Yok, burası değil. Ee, oturma odası nerede abi? Üst katta mı? Bir dakika dur. Burada değil gibi duruyor. Aynen. Dur ben bir üst kata çıkayım. Burası tuvalet. Ee, aha yok. Burası banyo, yatak odası. Evet, oturma odasını bulamayan bir Ferdi bırakıyorum. Aha da buldum. Doktorun günlüğü al bakayım abi. Yine dosya açıldı. Doktorun günlüğü. Doktor burada muhteşem icatlarını falan yazmış sanırım. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, gece olduğunda dışarıda zombiler oluyor. Bu niye burada yatıyor? Kalk lan yerine yat. Allah Allah. Bu da burada banyonun başına dikilmiş. Burada bir tane köpek var. Aga evde giysilerini yıka diye çamaşır makinesi var. Giysilerini yıka. Harbi giy... Banyo yap. Giysi yıka. Ne oluyor oğlum? Ne yaşıyoruz biz? Bu arada silahlarınızı buradan seçebiliyorsunuz. Ben şu an yumrukla geziyorum. Kıyafetlerim yıkandı. Vay anasını. Bakalım daha neler göreceğiz. Ben gidiyorum abi. Ben şu doktorun sehpadaki cihazını bir bulaydım. Nerede ya bu? Arka evlerde bir yerde herhalde. Bakayım mı? Arka tarafa gideceğim. Nasıl geçebilirim?
Duvardan atlayabiliyor mu? Atlayabiliyor. Buradan da buraya atlayabiliyor mu? E, boyum yetmedi. Bu taraftan gideceğim aga. Bir de şöyle bir şey var. Karanlık olunca zombiler geliyor. Daha Fer ne kadar oynadın diyeceğiniz, daha yeni başladım da. Şimdi sehpanın üzerinde. Aha da buldum. Bu sanırım. Alet kutusu.
With these parts, I'll be able to... I'd prefer exploration tokens over parts.
Al abi. Ulan bir şey kalmadı burada. E ben gene bulamadım bunu. Evin içinde arayacağım herhalde. Şu mu yoksa? Yok, bu sebze meyve oğlum. Her şeyi buldum. Sehpadaki cihazı bulamadım ya. Ne diyeyim? Sehpadaki cihaz. Sehpa cihaz neredesin? Gel buraya. Zili çalar. Tamam, bunu da al abi. Her şeyi buldum. Sehpayı bulamadım. Az önce ben buraya geldim, yoktu ama. Venüs. Başlatma süreci başladı, taranıyor. Şu an beni falan mı tarıyor bu, ne yapıyor? Daha yeni yıkandım la, beni tarama.
What's that beeping?
Hayatta kalma monitörünü açmak için dokun.
Is it from the survival gauge?
Okey, dokundum. Burada sağlık monitörü var. Temizlik var.
Hmm. Ugh, what a day.
Burada sanırım kendi vücut özelliklerimizi görebiliyoruz.
<sighs> Let me take a bath and get to bed.
Yani karnımız, giysimiz, dinçlik falan. Burada formumuz var. Kas falan yapacağız herhalde birazdan. Spora falan gideceğiz böyle giderse. Şimdi beni nereye gönderiyor bu? Yukarı kata gönderecek. Tamam, ben bir yukarı gideyim bakayım be. Buradan ne çıkacak abi? Oğlum biz banyo ettik ya, bir daha edeceğim. Şimdi ben
Nice. It's been a while since I had a hot bath.
durduk yere niye ikinci kez banyo ettim?
I'll definitely sleep well tonight.
Demek ki banyoyu göreve eklemişler. Vay anasını. Görevlerde banyo varsa diğer görevleri bir merak ettim.
I'm so tired.
<laughs> Tamam, şimdi uyuyacağız abi.
That bed looks really comfy.
Tamam. Bu arada bu oyun aynı zamanda bilgisayarda var, haberiniz olsun. İsterseniz bilgisayardan da deneyebilirsiniz. Gözleri açık görüyor mu, uyumuyor bu. Yalan söylüyor.
Finally, a good night's sleep. Up and at 'em.
Sonunda sağlam bir uyku. Aynen. Acaba yakında oyuna Türkçe dublaj falan da gelir mi ki?
This is amazing.
Ee, akıl.
I feel alive again.
Aklımı mı geliştireceğim? Ne yapacağım aga burada da?
My numbers should be pretty good now.
Tuvaleti kullan. Yok artık.
Ugh, my stomach's a little upset. Time for a bathroom break.
Tuvalet. Yani onu da görmeyek. Değil mi? Kedi ne haber? <laughs> Nasılsın? Umarım iyisindir. Hah tamam, o da bitti. Tamam, bunu da yaptık. Gidip aynanın önünde dur. Ayna, ayna gel. Ner-, ayna neredesin? Ha, burada. Ayna gözükmüyor ki.
My clothes. What are all these stains?
Kıyafetlerim şekillere bak. Kum, çamur.
Sand, grease, mud.
La daha yeni yıkadık la kıyafeti.
Oh, God, I can't stand this anymore. Ugh, these have to be washed. I think the washing machine's downstairs.
Giysileri yıkamak için alt kata git. Gidiyorum. La ben daha yeni yıkadım la burayı. Bir şey diyeyim mi? Oyun bana demeden ben yıkadığım için oyun bana bir daha yıkattırıyor bu arada.
Yıkan abi. Tuvalete git. Banyo yap. Kıyafet yıka. Başka ne kaldı abi? Sevgilimiz de var mı oyunda? Yani bir o kaldı çünkü de.
This thing still works? I'm not dreaming, am I?
Aha. Kullan. Bir şeyler verdi. Tamam, okey. Sığınak muhafızı var burada.
Glad you had a good night's sleep. I had to be on guard all night in case you did anything crazy.
Yatakhaneden ayrıl. Bu işte komik değil.
I'm not kidding. Outside of this shelter, there's a lot of crazy shit trying to sneak in here.
Bu arada siz kafamın üstündeki tam yazıyı göremiyorsunuz ya. Onu fark et. Aha. Felaket diye bir şey verdi. Ünvan açıldı. Ünvan. Anladım abi. Burada kim var? Sherry var. Bu da bizim sevgilimiz olur birazdan.
I didn't expect to see you again so soon. You should rest more.
Bu kadar kısa süre içerisinde beni görmeyi beklemiyor muydun?
You were hurt pretty bad.
Yalancı.
Uh, just a few scratches.
Bak tefek.
No big deal.
Birkaç sıyrık.
What are you all doing?
We're getting ready for the memorial service later today.
Ya alt tarafı iki zombi vurdum ya.
You can go talk to Kane.
Bu arada oyunu ilk indirdiğinizde birkaç zombi vuruyorsunuz.
Good to see you again.
Onu sizlere söyleyeyim.
As the leader of the shelter, soon you'll find that Raven Shelter's a good place.
Sonra motora falan biniyorsunuz. Ben o kısmı sabah denemiştim.
It's different from any shelters we're holding us. By the way, something I need to talk with you about.
Tamam. Bu abimizle de konuştuk.
Meet you at the command center after the service.
Şimdi ne var? Anma duvarı var. Kimi anacağız abi? Dua et. Kim öldü ki? Sanırım oyun hikayeli bir oyun. Yani ana görev var. Sherry ile konuş. Sherry gel buraya. Arda var burada. Arda ne yapıyorsun lan? Motorla geziyor Arda. Sanırım biz buradaki düş şeyleri vuramıyoruz adamları. Sadece zombileri vuruyoruz.
Saying goodbye to even when I there's a I'm sorry, I shouldn't have brought this up.
Sherry'i rahatlandır.
Life is hard for everyone. I shouldn't let this negativity.
Rahatlat Sherry'i.
No worries, Sherry. We all have those moments. It...
Thanks for saying that. I applied for access to the shelter's radio station for you yesterday.
Ne oluyor oğlum bak.
You just need to talk to our communications specialist, Matilda, to get on the channel.
Hadi gidelim. Sherry'i rahatlattık agalar. Nasıl oldu bilmiyorum ama rahatlamış. Ben gidiyorum. Ee, bu ne? Sen dedim dedikodu yapacağız. Herkese dedikodu yapıyorum. Kızgın hoş geldin.
Are you the survivor? Before I add you... Anyway, maybe... By the way, don't forget to tune in on the radio.
Sığınak geçmişi.
This place used to... So came at first, but we pulled through the shelter. But Yevgeny went missing during a mission.
Tamam, herkesi buradan bize anlattı sanırım.
He looked scary, but he was actually very kind.
Şu var bu var dedi. Burada bu var dedi. Burada bizim şey değil mi ya, klasik sohbet yerimiz, aynen. Tamam, buradan da gidiyorum abi. Bu arada şu an oyun altmış F P S oynuyorum. iPhone on birde herhangi bir kasma sorunu vesaire yok. En azından bende yok. Ee, bunu da sohbet edeceğiz. Merhaba merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Tamam. Bu arada arkada araba sesi geliyor. Araba sesi direkt P U B G'deki ses. Ana. Senin çağrısı.
It's been four years from the very bottom of my heart. That's great.
Katılmak istiyorum. Tabii ki de.
Again, I get that this must feel very sudden, but we really need you.
Kane ile konuş. Hocam ben niye sürekli birileriyle konuşuyorum?
The survivor, this is the only but trust, so we have just if we come, I hope you can go talk to Catherine. She's our tac. Welcome to the Ravens.
Elimden geleni yapacağım.
I look forward to good news from you.
Hadi yapalım. Artık bir şeyler yapalım. Sen kimsin? Katerin. Dur, normal konuşmayacaktım.
I'm Catherine, former Rescue Squad lieutenant, currently in charge of the shelter's
Üstteki görev oluyor, alttaki normal dedikodu sohbet muhabbet oluyor.
Catherine's right.
defense and tactical operations.
Danger is everywhere.
Aha bir kıyafet daha aldım.
I have to be prepared.
Cephane sandığı. Buradan da sandık mı açıyoruz abi? Oyuna bayağı bir alışmamız lazım bu arada. Ben şu an onu anladım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. La bana da araba verin la. Ben şu arabayı kaçıramıyorum. Kaçıramıyorum. E, deneyim şansımı dedim şimdi. Ben niye her yere yürüyorsam bir de o var. E, şansımı deneyeyim dedim, belki kaçırırım. Ana göre mal tüccarı. Mal mı satacağız, ne yapacağız?
Once outside, only trust your weapon.
Mal tüccarı.
Welcome, buddy. Hi, I'm Clint, your friendly neighborhood merchant.
Satın al. Şimdi burada beş bin dört yüz lira paramız var.
If you need supplies, I'm your guy.
Buradan okey tamam, hiçbir şey almayacağım kral. Ha, birkaç mermi kovanı al diyor. Mermi kovanı alacağız o zaman. Birkaç tane derken beş yüz tanecik aldım ama yani. Üret bakayım be. Şu an ürettim. Okey. Buna bastım. Cephane sandığı şu an açılıyor.
<sighs> I've got enough ammo.
Bende pompalı mermisi yeterince vardı ama.
Still need food and water.
Bak bu da benim pompalı agalar. Oyun size ilk başta pompalı silahını veriyor bu arada. Yiyecek malzemeleri.
Welcome, well, but that's a perk for new members only.
Gıda malzemesi dükkanı.
You're on your own for supplies from now on.
Yumurta, et, konserve. Ben bir et alayım ya. İki tane falan.
What are you looking to buy?
Eyvallah. Tamam şimdi nereye gidiyor? Hadi gidelim. Ya aga motorla beni de götürsene. Beni de götür la. Çıkış götürmedim. Oğlum beni de götürsen ne olacak? Hayır ben bunları vuramıyorum. O da var. Ben gidiyorum aga. Dur elimize normal koşmaya alalım da daha hızlı koşarız, daha güzel olur. Herkeste motor var, ben de istiyorum. Bana da motor ver ya. Deyin gene ne diyorsun?
Looks like you're looking forward to your safe return.
Tamam.
Remember, hope always survives.
Çattaki helikopter bizde git. Yoksa helikopterim mi olacak benim de? Ağlayın lan, benim helikopterim var. Siz de orada motorla falan gezin. Benim artık helikopterim var. Oo Şeri, helikopter mi öğreteceğim bana?
Doctor Michael left for the Redwood Outpost at dawn.
Helikoptere binip kızı gidek.
I heard things are bad there. Let's move out as soon as we can.
Aha. Benim ağlayın lan, helikopterim oldu benim. Bunu ben uçurmuyorum değil mi? Aynen. otuz saniye falan sürüyormuş gitmesi. Solda da yazıyor.
Redwood Outpost used to be a wood...
Oyun bana birazcık hikaye oyunu gibi geliyor açıkçası. Tam olarak daha başlayamadık oyuna. Herhalde hikaye oyunu.
I'm not sure about this operation.
Bu operasyondan emin değilim. Ya sen bana bırak o işi ya. Sen bana bırak ya.
The outpost had been under siege before.
Her konuda bu sefer kesinlikle ciddi görünüyor. Aman çok kolay olacak, seyret.
The zombies of this situation sounds definitely more serious this time.
İzle ve öğren. İzle ve öğren sadece. Oha, o ne lan? Oğlum birkaç zombi değil ki burada, e, binlerce var sanki. Lakin helikopter destek geldi.
It's Raven's chopper! We have backup!
Tabi lan. Desteğe geldim oğlum, hepsini pompalayacağım. Hop selam efendim. Ben geldim, pompalanacak adamlar, zombiler varmış. Bana oradan bir tarama silah versene.
I'll take. You take care of the wounded.
Sen yaralılarla ilgilen. Tamam. Şimdi aga. Ee, helikoptere geri mi bin? Ne? Ben niye helikoptere geri biniyorum? Ana girişe git. Tamam. Oğlum.
Can anyone still fight? The gate's about to be breached.
Bir dakika. Tamam.
We need backup.
on iki tane zombi mi öldüreyim? Işın. Bu arada oyunda şu an jiroskopum açık değil. Keşke açsaydım dedim bu arada. Tamam. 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 Okey. Kanka önünde zombi var, onu bir vursan mı? Ve jiroskopu niye açmadım bu arada? Bir saniye. Onu bir açabilir miyim? Jiroskop daima açık. Aynen. Jiroskopu açayım bakayım bir. Tamam, okey. Şu anda jiroskopum da açık. Bir tık daha güzel oldu bu arada. Şimdi şu adamla bir konuşmamız gerekiyormuş. Konuş abi. Zombiler geliyor.
You're finally here.
Gelsin, çok kolay olacaklar.
Where's everybody else? Either Kane has gone mad, or you're out of your mind.
Buradaki işleri halledebilirim bu arada. Menüyü açmak için dokun. Yetenekler. Yetenek, molotof vesaire var burada.
More zombies are coming. Backup! We need backup!
Ee, yeteneği geliştirdik. Zombi geliyor hocam. Gelsin. Gelin. Oha, koca zombi. Tamam, seni de vur. Gelseniz oğlum, ne oldu lan? Zombiliğiniz buraya kadar mı? Ama burada otobüs durağı var bu arada. Hızlı seyahati aç. Ha, zombileri vurup istersek hızlı seyahat yapabiliyor. Ben seninle konuşmadım mı az önce? Sen gene ne anlatıyorsun?
Thanks, it's we all want you to have it. Please.
Yeni bir tane kıyafet verdi. Abi bütün kıyafetleri giyiyorum. Nereme giyeceğim onu da bilmiyorum ama. Cephane sandığından mermilerimi de aldım.
Sherry speaking. I'm at the homestead.
Güzel.
You can build your own safe house here. Come and meet me.
Seviye yükseltildi. Şunu da bir giy abi. Şapkamı da giy. Her bulduğumu giyiyorum mübarek. Abo iki yüz kırk metre diyor. Ben direkt şununla gitsem oraya olmaz mı? Nereye gidecektim ben? Ama beni de götürsene. Beni de götür. Ben niye yürüyerek gidiyorum o kadar yolu? Ayıp değil mi lan? Beni de götürsene.
Motor yok mu ya? Ben niye yürüyorum her yere? Acaba yolda zombiler vesaire mi var ki beni yürüttürüyor? Neyse bakacağız. Yapacağız bir şey. Burada lan yanlışlıkla bir şey attım. Bomba mı o? Ne o? Bombaymış bu arada. Yanlışlıkla attım. otuz saniyede bir atabildiğimiz bir bombamız varmış sanırım. Kapıyı aç abi. Şeri ne haber ya? Nasıl gidiyor hayat?
Looks like Redwood Outpost wanted to build a new residential zone here.
İçeri de tatlıymış ha.
But I wonder how long it will take them to recover this time.
Ha burada yine bir şeyler var. Al abi. Al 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 al. Hepsini ver. Bu tahtaları da al. Çimleri de al. Her şeyi al. Her şeyi. Ne var ne yok al. Tamam. Bitki lifi, tahta, odun. Hepsini aldım, güzel. İnşaatçı modu mu? Ne? İnşaat mı? Ee, bir dakika, bunu nasıl kapatacağım? Ay yanlışlıkla ge- buraya. Ben şuraya koydum. Tamam. Ee, çıkış. Ha, aynen. Okey. Üret bakayım abi. Bu yüksek duvar. Üret. Duvar ürettim abi ben. Duvar. on bir binayı duvar mı? Ben duvardan ev mi falan yapacağım? Ne yapacağım aga? Çekiç. Tek duvar. Aha. Yerleştir. Tamam. Bir dakika, arkada da bir açıklık var. Okey. Seviye beş oldum bu arada. Güzel. Tamam. Duvarları da yaptık abi. Şimdi ne diyor? Çam dolabı yapacağız. Üret. Üret abi. Bir şeyler yapıyoruz ama. Tamam, dolabı da ürettik abi. Dolabı da çekişte ev, burası benim evim falan mı olacak acaba? Yerleştir. Tamam, dolabımızı da yerleştirdik abi. İçine eşya koyabilirsin diyor. He. Bunu koyayım o zaman. Hız yok, hız depola dersem hepsi gider. Tamam. Onu koydum abi. Güzel. Burada gene şey var. Ne üreteceğim? Kapı üreteceğim. Kapı. Tamam. Kapıyı da üret abi. Buradan bayağı bir şeyler üretebiliyoruz ben. Onu anladım. Kapıyı da ürettim. Şurada bir kapımız vardı. Burası sanırım benim evim olacak bu arada. Kapı gel bakayım. Aha da yerleştir. Dur. Bir dakika. Kapı yerleştir. Kapıyı bu arada direkt istediğim gibi geri al. Parola. Kesinlikle çok zor bir parola yapmalıyım. bir, iki, üç, dört. Seninle de konuşa konuşa bir hal oldum.
It's getting for our safety. We'd better spend the night in the treehouse.
Şimdi bot verdi bana. Bot. Tamam. Şimdi yukarı gideceğim. Burası da benim ağaç evim falan mı?
Okey. Çıkalım abi. Ağaç evde ne yapacağız acaba? Tamam. Şeri sen ne ara geldin? Şeri ile ağaç evinde konuşacağız. Şeri ağaç evinde.
So, th- can you cook? Nelson said there are some ingredients we can use for dinner.
Mutfakta iyi misin? Oo.
Yeah?
Patates kızartırım.
I'm looking forward to it.
Tamam. Gıda malzemelerini al. Bak patates kızartacağım sana, bak seyret. Seviye atlandı, alt seviye olduk. Güzel pişir. Şimdi sana ee, ben ne yapayım biliyor musun? Patatesimiz yok. Etli domatesli bir şey yapayım. Yani pişir. Etten, meyveden, sebzeden, maruldan müthiş mi kokuyor? Lan oğlum daha ben koklayamadım. Bir dur bir pişsin. Ee pişirdiğim yemek nereye gitti? Şeri ile yemek ye.
Oh, that's hot.
Oo. Şeri ne haber? Yemek yiyoruz.
That was delicious. You're a better cook than Kane and Ro- That was great.
Şeri ile ilk gece.
It reminds me of home cooking, like when I was on vacation with my family.
Tam Şeri ile yemeğimizi de yedik abi. Ne Şeri'ymiş ya. Her şeyi de yapıyoruz Şeri ile.
Anyway, since we're not in a safe zone, we'll take turns on guard duty.
Ee, Şeri'nin...
You sleep first.
Bence biz bunu beraber halledebiliriz.
I'm not just some girl next door. I'm a member of the Raven Squad.
Ben sıradan bir yan komşu değilim. Kuzgun ekibinin üyesiyim.
Come get me in four hours.
He. Yatakta uyu. Tamam. Yorgunluğundan hemen uykuya dalıyorsun. Bir de hayatta kalma yöntemi.
Time to take over for Sherry.
Nöbet sırası Sherry'de. Şu an uyuyorum. Kalkacağım. Sherry mi uyuyacak? Ama burada silah falan da var. Peçetem de var oğlum yatağın dibinde. Uyumuyor la, yalan söylüyor. Gözleri açık, ben hissediyorum. Böyle kıpır kıpır ince ince bakıyor. Harbi bak yalandan uyuyor, yalandan. Kalkamıyorum değil mi? Ha kalkılıyormuş. Tamam kalktım. Yeter. Çok uyudum. Hadi gidelim Sherry'nin yanına. Daha ne kadar uyuyacaksın? Sherry. Oğlum romantik müzik falan çalmaya başladı. Sherry.
Did I wake you up? Did you? N- I hope that. All right. I'd better go to sleep.
Sherry seninle her şey yoluna girecek, iyi geceler.
See you tomorrow.
Sen uyu. Ben burada durup güzel rüyalar gördüğünden emin olacağım. Sen uyu sen. Sherry'i de uykuya gönderdim. Sherry de uyuyor. Tamam Sherry. Uyudun mu lan Sherry? Hani lan uyumamışsın? Yalancı Sherry. Nereye kaçtın? Gel buraya. Sherry'i bul. Ben seni uyu dedim. Sen kaçmışsın. Uyuyacaktın ne güzel. Orada yatak da vardı işte. Niye uyumadın? Allah Allah. Sherry'i bul.
Good morning. Nice day out, huh?
Günaydın, ne güzel bir gün değil mi? Dün gece sıra dışı bir şey oldu mu?
Anything unusual last night?
Yo. Oğlum bu da her gün bir şey veriyor la bana. Ben bunun sayesinde parayı bulacağım ha. Izgara yerleştir. Izgarada mangal mı yapacağız bir de seninle? Hay maşallah. Oğlum ne kadar çok şey yaptık lan. Sherry, ocağı hazırlasana.
We'll be able to cook at the Then.
Ya Şeri.
No need to go to the treehouse anymore.
İşte iki yemek pişir ya.
How's the safe house coming along? I asked a few loggers to bring you some equipment.
Güvenli ev nasıl gidiyor? Oo çok iyi çok iyi. O kadar güvenli ki.
You might find it handy.
Pişir. Bir daha domates koyacağım. Oh. Yahni. Sebzeli yahni yaptım oğlum. Bir ton yemek var. Yiyecek mi? Hediyeleri kabul et.
It's getting dark soon. There could be a zombie attack anytime.
Ver ver.
We have to prepare our defenses.
Tamam. Hediyeleri de kabul ettik abi. Okey. Neyse bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Daha bizim bu seriyle yapacağımız çok şey var. Bu bölümün devamı gelsin mi onu yorumlara yazmanız gerekiyor. Açıkçası oyunun sonu var mı bilmiyorum. Böyle hikayeymiş gibi gidiyor şu anda gidişat. Onu gösteriyor. Onu da artık birlikte öğreneceğiz. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kaçıyorum. Bay bay.